Evet arkadaşlar, yepyeni bir korku videosuna hoş geldiniz. Part üç. Bugün yanımda en sevdiğim, yıllardır beraber video çektiğimiz, şu Free Fire videolarında da bahsettiğim, o kadar uzattım ki, Ramazan.
Allah Allah.
Kendisi burada, evet.
Allah Allah.
Beraber sıçacağız. Bugün tek değilim.
İnşallah.
Bak bir buçuk saat, tamam mı? Burayı video kaydı almadan oynadım. Ama bulamadım bir türlü. Nereye gideceğimi bulamıyorum kanka.
Bu kişilerden gitar yeri.
Şimdi buraları hallettik. Burada bir tane amca vardı, geberttik onu.
Hani diğer aile bireyleri var.
Onları bulmamız mı gerekiyor bu arada?
Bunu harcayacaksın zaten varsa sen merak etme.
Hayır, mermi falan da yok oyunda.
Aile birey. Oraya mı taktın? Evet.
Evet, taktım.
Tamam. Desene oğlum kafasını bulduk diye.
Aa, komple bulmuşuz. Şimdi ne yapacağız?
Tamam şimdi işte olay başlıyor artık burada zaten.
Aa.
Burada çok sessiz gezmen lazım.
Oynamak ister misin?
Hayır. Oynamıyor.
Ha?
Oynamıyor ben. Bak şu şuralarda bir şey var.
Bence bu kısmı <laughs> sen git.
Geç oğlum geç. Buralarda zaten aile bireyleri var. Çok riskli zaten. Şu şeyler al.
Shot mi diyor?
Ne demek?
Vur demek. Bana vur.
Vur o zaman. Vur o zaman. Tamam vur. Kit mit oluşturabilir misin kendine?
Evet.
Al bunu. Hepsi ileride lazım olacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam para. İleride.
Ses yaparsak geliyorlar mı?
Gelmiyorlar abi ama oğlum sen bir yerde duracaksın gibi yani. Telefon çalıyor.
Bak, jumpscare geliyor.
Telefon, telefondan bir şey, telefon konuşursan ileride bir şey yazıyor.
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
He used to be.
I'm sorry, but he, he he's a he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now.
Yazılar Türkçe olsa bir şey var.
You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Bir anahtarı bulman gerek diyor.
Okay.
Bu evin içerisinde.
I'll be in touch.
Onu al diyor.
Demek ki bak fark ettim, orayı kafayı takacağız.
He, üç başlı.
üç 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 başı da ayrı ayrı bulacağız. Ve üçünü ayrı kişilerin elinde. Büyük ihtimal öyle.
Ciddi olamazsın.
İnşallah diyelim senin başlayalım öbür odalara.
Oğlum beni korkutma lan.
Tamam, galiba anahtar bulacağız.
Bir sürü yere bir sürü şey bulmamız lazım.
Tamam, bu anahtarı burada denesene. Kolay olur.
Bunu zaten buradan aldık.
Biz onu oradan aldık.
Diğer tarafa takayım mı?
Deneyelim bir.
Lan.
Arkadan evet.
Yanlış geldim. Çok pardon.
Dur. Takılabiliyor mu? Deneyelim hemen. Aldığın şeyleri. Bu alttaki.
Anahtarı buldum.
Tamam geçiyor. Tamam gel.
Aha.
Şimdi kaldı iki. Şimdi kafayı yerine koyacağız. Oradan uzaklaş.
Ses yaptık değil mi?
Hmm, uzaklaş.
Aha.
Oğlum ses gelmiyor ya. Gelmiyor oğlum, gelmiyor. Rahat ol.
Hayır, bu bıçakla bir şey de yapamıyorsun ki onlara. Tek yapabileceğin kaçmak oluyor.
Kaçacaksın zaten.
Şuna bak. Bıçağın kendine hayrı yok.
Sen buradan büyük. Sen bunu
Ha?
Tam o kafalardan birini yerleştirelim biz.
Yerleştiriyorum o zaman.
Bunların hepsini yerleştirdikten sonra zaten dışarı çıkacağız. Kapıyı gibi bir yerden geçeceğiz herhalde.
Yapıştırdık.
Tamam, kaldı iki.
Bak.
Bir şeyler duyuyorum ben.
Sesler geliyor. Aksiyon gibi bir şey.
Hı? Tamam. Ona buraya bir şey koyacağım. Mesela anahtar onları denesene. Hı, ne, al. Şimdi bunu güzelce bulmamız lazım. Uğraş dur.
Ne bu şimdi?
Bak bunun üstünde şey var, fark ettin mi? O kartalı onun üstüne tam sağlamamız lazım. Bak kartalı oradan bulacaksın.
Aa.
Şey olacak işte. Kartalın bak resmi oraya çıkacak.
Yalan. Bunun üzerinde kartal yok ki.
Yani uğraş. Üstündeki şey işte değil mi?
Oğlum bunun üstünde şey var.
İşte onu, işte onu oraya oranlamaya çalışacağım.
Başka bir şey var. Ama bunların ikisi çok farklı şeyler.
Birini birini
Two hours later.
parayla uğraşacağız. Üst kata daha çıkmadık ya. Çok
Bir şey aldık.
üst kata daha çıkmadık. Üst kata daha, daha çıkmadım.
Çıkmıyor mu?
Etrafa bir bakalım. İşte bu siyah alacağız bizden. Bu komple.
Ana.
Siyah geldiyse bok yedik biz.
Kapı kapandı.
Aç. Açmayı dene.
Geri mi koysam?
Dene.
Aa.
Ya işte olacak. Olacak işte.
Bu silah almamız için buraya başka bir şey koymamız lazım.
Hı hı. Bir kişi var. E, tüm odayı senin gölge.
Lan!
Oğlum o vantilatör lan.
Altıma sıçtım ya. Çok tedirginleşiyorum oğlum böyle şeylerde.
Vantilatör yine bir şey var lan.
Buralara komple baktık gibime geliyor.
Şu dolabı bir baksana soldaki.
Şu mu?
Onun, onun sol.
Bu.
Sol sol.
Bu.
Tam buna baktık biz.
Buna baktık.
Son çare üst kat ama arkada bir kilitli kapı vardı. Onun için anahtar yok mu bizde?
Hiç yok. Ee, şurayı da şuradan bahsediyorsun değil mi?
Emin sen. Var.
Şimdi hiçbir şey yok.
Hmm.
Tamam tamam. Tamam işte bir işimiz yok artık. Geçiyoruz. Teyze bu kadar yapıyoruz.
Yemin et.
Yemin edemiyorum işte. Bilmiyorum.
Mikrofon. Sesimiz biraz net gelmiyor olabilir. O yüzden şöyle bir şey yapacağız.
Geç oldu ya.
Mikrofon. Mikrofon tutmak ister misin? Hani konuşurken en azından mesela sesin daha net çıkar.
Ben gelmiyorum.
Hayır oğlum, bana değil, kendi ağzına da tut ki senin de sesin net çıksın.
Evet. Okey.
Ananı sikeyim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim suratımız niye bu kadar kırmızı?
Nerede oğlum?
Baksana.
Cannaz.
Aa.
Çok git kullanma oğlum. Git oluştur, kit mit oluştur.
Git. Kombin.
Aç bunu. Arkaya çevir.
Evlin.
My only.
Allah rızası için şuradan aşağı kendimi atmak istemiyorum ya.
Teyzenin odasına gireceğiz herhalde. Teyzeye bıçakla saldırsan da bir şey olmaz herhalde. Bıçakla yani.
Bana zaten silah tutamıyorum.
O zaman zararsız ol.
Vallahi ben körüm. Ben görmüyorum.
Bıçak sallasana. O zaman tamam. Bunda işimiz yok bizim.
İyi ya. Bak. Kılını kımıldatırsan keserim ellerini, tamam mı? Sakın.
Girelim.
Bir götlük yapacakmışsın gibi hissediyorum.
Yapmaz yapmaz. Kapıyı kapat da.
Kapanmıyor.
Tamam.
Hah, kapattım.
Şimdi şu karşıya dikkat. Ya da şu beyzbol sopası. Heh, bunun içi içe bak. İşte bir şey yok. Şu taraf. Dikkatlice bir bakalım, bir şey bulabilir miyim?
Bir. Bunu kafamıza mı geçireceğiz acaba?
Yok yok.
Ha, babasının hobi olarak oynadığı bir oy çeşidinin şeysi.
Hı hı.
Onu
Bu bu arada bu yani. Şu an sen onu şey koydun ya, o da daha anahtar bulacağız.
ben sol taraftan başladım ama sağ taraftan mı başlamalıydım?
Soldan başlayalım ya. Bir şey olmaz herhalde. Dene.
Giriyorum içeri.
Dene. Abla orada duruyor. Çıplak ama. Manken.
Hani?
Manken amına koyayım. Neyse devam et. Burası. Heh, işte bu burada.
Aha, shotgun.
Bunu unut. Bunu almaya çalışacağız.
Tamam. Vurayım mı?
Heh, al bu jetonu. İşte bu jetonu. Bak işte bu jetonu.
Bu jetona mı? Ama kanka onda şey var.
İşte.
Kartal değil ki o.
İşte o şey çıkıyor zaten. Gölgeyle. Neyse biraz daha turlayalım buraya. Onu bir bakalım.
Sıçtım.
Heh, Mia Mia Mia. Şu kaseti al. Şimdi bunu izleyeceğiz.
Oğlum bu kaset yoktu lan.
Vardı vardı manyak yok. Onu diyorum ya işte. Tamam. Bunu da bir bak bak aç.
Bunlara bakayım mı?
Arkasını döndür.
Başka yok. Heh, kafalardan biri.
Ah.
Çöpü aç. Al bunu.
Bir şey daha aldık. Ne aldık?
Ben de
Çok heyecanlanmaya başladım.
Dur dur dur. Mia'nın şeyini izliyorum. Kaseti koysana şimdi.
Tak fişi bitir işi nerede kaset?
Şurada. Solda.
Hadi bakalım. Ana. Ses bir iki üç deneme.
Bakalım neler olacak. Biz. Şimdi her şey anlaşılacak neler olacak.
Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't I don't know what happened.
Altı şey güzel oluyor.
There's so much that you need to know.
Ne yapıyoruz? Bir kürek dosyası daha aldık.
There you are!
Ha geldi.
You gave us quite a scare, young
İşte kadını
Ha.
lady.
öldüreceğiz daha. Şey olacak. Bilmiyorum. İşte çıkış işte var. Çıkıştan oraya gideceğiz.
Ne?
Ama köprüde bir şey lazım olacak bize. Ateş silahı alacak.
I can't let her catch me again.
Fuck. Lan ben mi oynatıyorum?
Aha. Git git git. Arkandan geliyor zaten.
Oh shit.
Abi buraya gelirse orada öldürecek. Zaten o seni yakalayacak her türlü. Zaten ayağını tepeliyor seni. Tamam. Sakin.
Over here, Mommy.
Zaten seni her türlü orada öldürecek.
No.
Ama bu yerleri unutmamamız lazım. Buralara çünkü geleceğiz biz. Buraları iyi gezmem lazım.
Buradan mesela ana ışık karartmaya başladı.
Mum sönüyor.
Jumps.
Yaklaştıkça.
I am sick and tired of being sick
Geldi.
Oh shit.
and tired of your bullshit.
Kapı açılmıyor.
Shit.
Stay right there, you little bitch!
Oğlum.
I need to hide.
Ama işte burada geliyor.
Fuck.
Get back to your room right now!
Seninle uğraşacaklar şimdi.
Hemen odana git dedi. Ne?
Yeter mi?
Nasıl ya?
Oğlum her türlü yakalanmıyor mu bu? Neyse dur dur deneyeyim. İşte o böcekleri gördün mü? İşte onları yakacağız biz.
Şeyleri, ağları mı yakacağız?
Hı hı, onların hepsi yakacağız zaten. Ama bu işte ilk ucunda yakalanacak. Bunlar güzel kaçar.
I am sick and tired over being sick and tired of your
Ha aşağı ineceksin, aşağı ineceksin. Buradan değil, buradan değil, buradan
Nasıl aşağı ineceğim?
bullshit.
geri geri. Geldiğin yoldan geri kaç.
I need to hide. I need to hide.
Bunlar oluyor.
Why are you putting me through this?
Eğil burada.
What have I done to deserve this except open my home and feed you?
Ha. Sen nasıl telefonla video çekebilirsin diyor. Abla ben burada yokum. Vallahi yokum. Kafamı kaldırasım geldi.
I don't understand you at all. This
Webcam. Welcome today. I'm coming. Come here.
Gel gel sarıyorum.
Şimdi bro, ne yapıyoruz? Buradan.
Buradan alta gidemezsin de boş ver. Bir çıkışa denesene buradan.
Heh. Ananı sikeyim.
Get back to your room right now!
Ne bileyim oğlum ben.
Oğlum ben şey oluyorum ya.
Geriliyor.
Geriliyorum ben.
Neyse Zeko tekrar yapalım burayı. O odaya girmeden uçuyoruz.
Şimdi o odaya girmeyeceğiz mi biz?
Girmeyelim. O odada çünkü.
Şimdi kaçtık.
O gelecek oradan.
Oh, I am sick and tired over
Direkt orada saklanacağız. Eğilelim.
Hop.
sick and tired.
Ha anladım. O buraya girecek, biz diğer tarafa kaçacağız.
Burada. Burada da. Biz niye? Zeko amına koyayım seni.
Fuck.
I don't understand you at all.
Seni anlamıyorum.
This is a gift.
Sana hediye verdim diyor.
Tamam kaç. Uç oradan.
Run.
Arkadan takip edecek demek.
Kapan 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 kapan.
Kapanmıyor. Amına koydum, vakit kaybı kaybediyoruz. Hemen işte.
This house, this house
Al bunu işte biz şey yapacağız.
Alamıyorum.
has seen more than you can imagine.
Alamazsın kaç hadi kaç. Sen alamayacaksın. Buradan kaçacaksın sen.
And it knows. Just don't understand?
Bir şey
Or is it that you just don't care?
Tamam. Kaçacağız. O burada bekleyeceğim. Yok.
İnşallah görmemiştir hocam. Bu arada çok yanlış bir yerde beklediğimi hissediyorum.
Çaktırmadan bak, çaktırmadan. Bir sağdan baksana. Hiç ben hiç benzemiyorum. Zeko mu oğlum o? Gene atlamam gene bakayım şey.
Nasıl?
Demek biz oradan geri döneceğiz ya Zeko.
Yarray. Tövbe.
Soldan bir denesen sol sol şey çıkıyor. Olmadı.
Aşağısı gölet ya. At, herhalde kadın yüzemiyor. Kodum. Ben o korkudan...
Bununla büyük ihtimalle şey yapabiliriz. Evet şimdi yapılıyor. Ha şimdi tutturmaya çalış. İşte o resmi oraya tam oturtman lazım. Hadi. Ters çevirsen var olacak aslında. Olacak. Hadi. Yapacaksın. En son Umut'u yaptıralım şunu olmaz. Biraz biraz sol ya. Sağ. Heh. Yapıyordun oğlum. Götür. Belki şey indir. Aşağı indir. Hadi. Yapacaksın.
Hadi. Hah, oldu.
Başardım da sonunda.
Vay be. İşte bu.
Aha oradan gireceğiz.
Enteresan bir şey. Onu örümceğe çevir.
Şimdi biz buradan mı?
Şurada bir yer açıldı. Burası değil mi?
Burası orası. Buradan şimdi böcek möcek gelecek.
O gelmiyor.
Bence teyze jumpscare atacak bize.
Bence yakalayacak bizi.
İnşallah burada yakalamaz ya. Çok üzülürüm çünkü. Kadına yazık.
O kadın her türlü yakalayacak bizi. İyi neredesiniz? Şuradan buradan kaydedelim.
Hmm.
She loves you. She wants us to be a family, goddammit. You! You! All you have to do is accept her fucking gift!
Vallahi bir şey yapmadım abla.
Öyle. Bir sola çevirsek kapıyı var biz gideceğiz.
Abla vallahi ben bir şey yapmadım.
I gotcha!
Fuck yourself.
You've been a bad girl!
Neyse. Yumruk atasım geldi kadına.
Evet. Neyse orada kaydettik zaten. Büyük ihtimal, büyük ihtimal orada saklanacağız biz tekrar.
Nasıl yapacağız orayı? I'm not here. Get out.
Amına koyayım.
We love you! Why can't you see that? Uh, embrace us!
Yapıyor.
Run mı? Koş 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 koş. Abla koş abla koş.
No, no, no,
Abla bokunu yiyeyim. Aha!
Değil amına koyayım artık.
no, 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 no! You don't fucking try to escape your damn flame!
Yürü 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 yürü.
There's no way out of there, Missy!
Bir de yetmiş on iki Cuma aklıma geliyor. Testereyi buradan sokuyoruz ya. Tamam. Kola.
Kolu almıyor.
Tamam dur dur şu fotoğrafı bir gersen. Güzel oldu. Yakaladı bence. Orospu çocuğu. Tipe bak amına.
Where do you think you're going?
Ne bu böyle olması gerek.
Ethan, Ethan, please help me.
Evet.
Ethan, help me!
Yakalaması.
Holy fuck.
Fark ettin mi? Bak orada kol falan vardı. O kollar da bizim işimize yarayacak. Ondan alamıyordu.
Evet.
What did they do to you, Mia?
O kolları götümüze monte edecekler gibime geliyor. Gel lan senin bir bıçaklayayım mı?
Şimdi moruk. Kimler tekrar ya. Şurada bak mermi var arkanda. Şu mermi.
Mermi mi bu?
Mermi. Oha. O ne?
And you?
Şey mi?
Tamam, bu tarafa dönüyorum.
Bence buradan hiç gitme.
Your manners might
Bir geri git.
Gitmeyeyim mi?
her face.
Şuranın sonuna bir bakalım.
Damn it. Uh-huh. Except only.
Aa, burada pompalı yok muydu?
İşte onun için.
I know. I know.
Boklar oluyor. O pompalıyı biz alalım bence. Ondan sonra gidelim.
Değil mi? Pompalı neredeydi bu arada? Tam yerini ben de unuttum.
Evet. Biz buraya geldik sanki.
Aha, bak buradan geldik.
Neyse buradan geri döneriz olmadı. Sola bir bak. Sol sol.
Buraya zaten baktık sağda.
Bak buraya bak. Ha, baktık mı?
Ha işte buraya baktım.
Holy shit.
Koyayım.
Sakın.
Neden ses duydum ben ya?
Kapan lan. Boş.
Yok yok. Orada bir şey yok.
Oradan bir şey fırlayacakmış gibime geliyor.
Sen yap.
Heh.
Orada bir şeyler var. Öyle.
Ah!
Dedim sana.
Fuck you!
Lanet olsun.
Heck of a thing, ain't it?
Oğlum ölmemiş lan.
Lan niye? Ha bak.
Sure shit beats the hell out of dying.
Mermilerden biriydi patlamıyor değil mi?
Shit.
Adam silah
Oh.
My little girl has given us a gift.
silah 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 silah. Vur onu.
And this gift
Vur.
has
Yani.
which
Kaç. Kaç. Aşağı in, aşağı doğru. Vur onu. Öbür kaç. Amına koyayım. Tamam burada biraz silah çıkar, burada biraz onu oyalayalım. Gelmiyor.
Cover up.
Bence son dakikaya gelecek o.
Şuradan duvarı kırıp geçer mi dersin?
Olabilir. Ama
Vurmaya.
tabii farkındasın değil mi?
Oraya mı gideyim geri?
Hı. Aha. Bence canlanacak o.
Jump scare.
Neyse bir git bakayım. Canlanacak gibi geliyor bana. Ne yapıyorsun oğlum?
That's not very nice.
Senin ben yapacağın işleri.
Fuck yourself.
Sen bunu sadece bayıltabiliyor.
Aa, ölmüyor yani o.
Bayılacak sadece.
E biz onu bok bokuna canlandırdık.
Teyze arkada mı? Bu arada baksana.
Teyze gitmiş, lanet olsun.
Kapıyı açacak.
Geliyor mu o?
Gelecek oğlum, gelecek. Garanti gelir.
No more. Oh, I was so worried about you.
Hey dostum. Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
Kaç.
Mermi yetmeyecek oğlum. Ha?
Kaçacaksın ama kaçacak. Ha işte. İşte.
E, mermi yok.
Yani kullanacaksın artık yapacak bir şey yok.
Hepsini buna mı kullanayım?
Sen kullanmama imkanı var mı?
Bıçakla dalsam?
Vur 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 vur.
Geber! Geber!
Vur vur. Kaç şimdi. Git o eski yere git.
Nereye?
İşte önce gittiğimiz yere gideceğiz.
Aşağı mı?
Ha yukarı.
Gel hadi bunu da takalım.
Deneyelim bir. Sağ. Ben onu. Ha buymuş. Ama bunu biz nasıl? Bu mu? Bu bu. Tamam amına koyayım kapıyı tutturamadık. Şu sağ ayak var ya biraz kötü.
Hı.
Heh.
İşte bu ya.
Ama burada bir şey var.
İşte.
O ya. Bu gelmediğimiz yerlere geri gitmemiz lazım. Demek oluyor.
Who builds this shit?
Nasıl yani? Buraya gitmemiz mi gerek?
Gideceğim de işte üst katta bizim bakmadığımız yerler de var, farkındasın değil mi?
Var mı?
Var. Bazı odalara girmedik.
Bakalım oraya. Sen o zaman ben o kadar dikkat etmedim biliyor musun?
Fark etmiyor.
Şu adamdan kaçmakla uğraşırken.
İşte bazı odalarda mesela buraları tekrar geri gelmemiz lazım. Mesela pompalı için. O odaya.
Doğru. Artık aşağı gelmiyor fark ettiysen. Sadece yukarıda takılıyor.
Aynen. O zaman o yukarıdaki bizim işte bitmiş olabilir. Tamam, buradan gidelim mesela. Ama pompalıyı almam alamadık işte.
Buraya girmeden önce pompalıyı almamız mı gerekiyor bizim?
Ben, bence öyle ya. Şu şeylere bakalım.
Biz niye kız gibi duruyoruz?
Saçma
İnsan buraya gelmeden önce kas yapar ya. Ne bileyim, bir dövüş sporuyla ilgilenir. Bu ne ama? Burası böbrek olmuş.
Biz o üç kapının birini buradan bulacağız. Burada bir yerde çıkabilir.
Hızlıca bir...
Heh.
Aha. Ne aldım? Tak.
Yani buradan. Heh, bu şey için demek ki için.
Başka bir şey yok.
Tamam, bir şey yapsana. Şu metre. Evet, burada bir sıkıntı var.
Bir tanesi bulduk. Buraya baktık.
Eğilip denesene bir şeyler var.
Şömineye baktık. Burada da bir şey yok.
Arkana bir bak. Geyik. Geyiğe bir baksana. Geyikte bir şey var mı?
Buraya.
Bir tuvalete baksana bir tane. Tamam, bir şey yok tuvalete. Buradan bir şey yok. Ama dikkatli ol. Burada da aynı bir şey var mesela.
Holy shit.
Burayı neyle açıyoruz acaba?
Oğlum yaratık sesi duydum.
Şu şeyi de açabilir miyiz? Bu ne?
Dene be.
Diyorum.
Gir.
Bismillah.
Evet aga buraya hiç girme, buraya hiç girme, buraya hiç girme. Burada yaratık var ama buraya hiç girme. Biz bir öbür odaya girelim.
Başka oda yok ki.
Var var.
Aa burası var.
Buraya girme.
Kitle.
Fark etmiyor. Bir şey çıkabilir her an.
C T R L mi yapmam lazım?
Bak nasıl olsun ben.
Ananı!
Canlanması. Silahları
Lan koşuyor.
Kafadan vuracağım. Silahla kaç mermi harcayacağım. Bu odaya girelim.
Sokuk.
Ha, biz adamımızları öldürüyorsak birleşim hiç şansımız yok bizim.
Amına koyayım, bir şarjör gidiyor bir tane yaratığa.
Ha.
Üf.
Akıyor akıyor akıyor.
Akıyor yolculuk.
Bu amına koyayım anahtarlar ne acaba ya?
Ya sokacağım artık bu anahtarları ya. Nasıl? Demek ki onları ilerleyen bölümlerde halledeceğiz.
Şöyle. Yerden sesler geliyor. Alt kat her zaman alt kat her zaman yaraklıdır aga.
Galipten sesler. Aşağı mı ineyim?
Şu kapıdan girmeye çalışalım. Alt kat her zaman sıkıntı.
İçeri yavaş girdiğine göre bir jump scare olacak gibime geliyor.
Ha, mermi mermi verdi. Farkında mısın?
Sıçtık.
Niye ekran öyle gidiyor lan? Neyse bir ekran var.
Hmm.
Not var. Heh, buraya kaydet.
Kaydedelim.
Gel.
Bak bu da kilitli.
Neyse diğer bölüm ilerle.
Aha. Biraz daha ilerleyeyim mi?
Daha böyle diğer bölüm ilerle bence bitiririz artık.
Yani bu bölümü bitirip diğer bölüme mi geçeyim?
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölüm bayağı iyiydi ya.
Değil mi?
Sence? Sence nasıldı?
Güzeldi ya, sardı.
Sardı sardı. Ramazan'la beraber bu videonun devamını bekliyorsanız eğer on like istiyorum sizden. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ederim. elli aboneye ulaştık. altmış abonede çok güzel bir video gelecek. Gerçekten çok güzel bir video. Çok uğraşılmış bir video gelecek. Ee, sürpriz olduğu için daha fazla bilgi vermeyeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
On my Glock, in his cock, mask on my face. Hesitate to give me some, I'ma catch a murder case. On my Glock.